Biz ana damara stent takarken bazen yan dalın ağzı daralabiliyor. Peki yan dalın ağzı daraldığı zaman ne yapıyoruz? Aslında çoğu zaman yan dalın ağzının daralması kozmetik bir problem. Yani gözle baktığımız zaman gerçekten kötü bir görüntü görüyoruz. Ama biz biliyoruz ki o damardaki akım iyi ise müdahale etmek gerekmiyor. Yan dalların büyük çoğunluğu kalbin yüzde onundan azını besliyor. Eğer çatal lezyona müdahale ettiğimizde ana damar açık, yan dalın ağzı daralmışsa, hastada göğüs ağrısı yoksa, akım iyi ise, akımda yavaşlama yoksa, E K G değişikliği yoksa biz bu damara müdahale etmiyoruz. Dünyada sol ana koroner girişimlerin öncüsü, babası kabul ediliyor S J Park. on yıl önce tanıştık. Onun yanında çalıştım. Sol ana koroner girişimleri ondan öğrendim. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beş konuşmasında diyor ki yan dala dokunma. Yan dala dokunma derken ana koroner dışındaki stent işlemlerinin hastanın ömrünü uzatmadığını, sadece yaşam kalitesini arttırdığından bahsetti. O nedenle üç ana damara stent koymak lazım. Eğer yan dal çok küçükse, ana damara stent sonrası akım iyiyse dokunmamak en iyisi.